Evet arkadaşlar, ee, dur videoya giriş yapıyoruz. Herkese selamun aleyküm arkadaşlar. Ee, yeni bir oyun çıkmış. P U B G, kısacası açıklamak gerekirse P U B G ama bu gördüğünüz yeşil oyuncaklarıyla, yeşil adamlarıyla. E ben de dedim ki niye oynamayayım yani? Benim ne eksiğim var abicim ya? Ben niye oynamayayım ki? Ee, P U B G'yi bilirsiniz belki, acayip oynarım. C S zaten. P E S'i de acayip oynarım. O yüzden tam benlik bir oyun olacağını düşündüm arkadaşlar. Bak. Aha vurdum. Aha adam atladı lan yere. Hoppala, adamı yukarıda öldürdüm, gördünüz mü lan? Çıksana lan karşıma. Aha ulan şunlar topla topla level atlayabiliyoruz ya. Günaydın. Günaydın ya, günaydın. Gerçekten günaydın. Uçtu ya, kafa uçtu. Bu ne ya böyle? Adamlar bizi haşat etti arkadaşlar. P U B G'yi bilirsiniz belki, acayip oynarım. Bakın bu niye kırmızı mesela, senin, senin ne ayrıcalığın var kardeşim ya? Ne ayrıcalığın var ya sen he? Mahalle dayağı istiyor. Bak, bakın bu da kara. Ya tabi renk ayrımı ırkçı gibi gözüktük biraz ama. Evet, çok tehlikeli bir şey oldu. Görmedi, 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 görmedi. Pompalı sıkıyorum ya. Ha. Lan medkit nasıl kullanılıyor ya? İyi bastık çok şükür. Ulan yanlış tuşa da bastık istemeden ya. Allah Allah. Kaç kişi var lan? Yukarıdan sıkma bak, yanımda da adam var ha. Bak burada adam. Onu da gör biraz ya. Beni niye görüyorsunuz ya hemen? Allah Allah, oradan sıkıyor, buradan sıkıyor ya. Birisi yukarıdan. Ulan alan geliyor. Sen niye bana sıkıyorsun ki ya? <laughs> Allah Allah. Allah Allah. Buradan da öldüremediysen ben bu adam nereden ölecek bunlar ya? <laughs> Taktiksel oynayacaksın abi bu oyunu. Shield broken, shield broken. Lan nereye basacağız kaç bak. Adam geldi abi, adam geldi abi, abi, abi. Eee, I'm coming, no problem. Oğlum gel lan buraya, yiyorsa gel lan. Uçuyor abi adam ya. Where are you man? Man ne diyorsun adamım? O Allah kahretmesin abi. Takılı kaldım burada. Abi burada takılı kaldım abi. Rahatta kal abi, kurtardık kendimizi. Kurtardık abi, rahatta kal.
Ya bir, bir tane scope yok mu abi bu oyunda ya? Ya çıkar artık beni yukarı çıkar. Adam burada Edem. Edem burada. Sakin ol abi. Bu iş bende. Burada yaptığım gerilim bu arada yani. Boş gerilim yapıyorum adamlara, sanki böyle bir şey olamıyor. Of. <laughs> Çok fena vurdum lan sana. Bakın nasıl ama e, şeye fake atayım ona. Görmez mi? Sıkmıyorum ki görmediğimi düşünsün lan. Ay bak şu an burada beni görmüyor gibi. Triplere giriyor adam da tabi. No problemos. Oh man. No problem man. Seni var ya öldürmem lazım ha. Kusura bakma hiç. Bir saniye. Mermi dolduruyorum. Bir saniye, bir saniye. Abi, abi ben, ben, ben nasıl ölüyor ya? Ben o kadar mermi sıkıyor sana, ben ölüyorum. Ben, olmuyor, ben ölüyor ya. Şu bıyığı gördün mü? Bu bıyığı görüyor musunuz? Şu bıyığa bakın bak. Ulan çakal, ben niye yalnızım söylesen ya. Şu bıyığa bakın ya. Sen yolası geliyor bu bıyığı arkadaşlar, bakın ya. Bıyığını yolduğumunu. <laughs> Bıyığını yolduğumunu. Takatim kalmadı. Bak bak utanmaz herif ulan. Ulan ahlaksız, edepsiz. Puh senin sıfatına be. Lan alanı bırak koşalım. Ne, ne yapıyorsun? Alanın içinde bakın çatışıyor ya. Şimdi İnşallah geberip gidersin be. Gördünüz mü? Ha. Gel bakalım oğlum, sen gel ya buraya. Oh man, come on man. Abi adam yukarıdan çok aşağı iniyor ya. Ben niye öyle yukarı inemiyor abi? Adam çok aşağı. Ben lüp. Böyle lüp. Çat. Silahlar gitti. Gitti gitti, silahlar gitti.
Mallar gitti, apartmanlarım gitti.
Silahlarım gitti.
Hepsi de gitti.
Bu da gitti. O da orada bakıyor galiba bize. Onda artık o kadar da değil oğlum. Görme beni, görme beni, görme, görme. Görme oğlum, çok kötüyüm lan, gelme lan. Bunu dedik mumu üflüyoruz. Üf! Adam da geldi. Allah'ım ölmüyor, nasıl ölmüyor o kadar? Kaç vuracağım bunu ya? Ya gene aldık, gene aldık ya, gene aldık ya, gitti gitti, gene aldık. yirmi dördüncü olduk bir de. Neyse tabii sinirlenecek halimiz yok ama nasıl olur böyle bir şey? Evet, burada bomba patladı. Yukarıdan birisi baskına mı geliyor, ne lan böyle?
Hoppala, bunu ne oğlum, neler yapıyorum lan ben böyle? Onu da indiydim, buna da dört x takmış. Çıkar lan dört x'i.
Çek ulan şu hıyarı burnumdan.
Uhuhu! Nasıl öldün lan oğlum, gördünüz mü? Twitch T V Maxi English he. Bekle oğlum bekle. Ben geliyorum ben. Bekle şimdi seni taklaya getirmezsem ha ben neyim ha. Twitch T V falan bakın arkadaşlar. Dünya kaç bucak öğreteyim onlara.
O ne ayıya bak ya.
Öldürdüm. Kim bu? Twitch T V iki yüz elli levelmiş. Şuş be. Daha neler arkadaş. Adama bak ya. Kalkan gitti adamın. Kalkan vardır gerçi onda, olmaz olur mu ya? Öldü. Ha, wasabi. Ben üçüncü seviyem, adam e, yüz, iki yüz ellinci seviyesi düşünün yani fark aramızdaki. Küçük bir fark var tabii ki de aramızda.
Tezgah lan bu. Tezgah lan! Lan!
Allah kahretmesin ya. Nereden geldi ya? Nereden geliyor? Adam geliyor, adam geldi. Gitti, gitti, gitti. Gene geberdik. Of. Boom dedik, lobiye döndük arkadaşlar. Affedersiniz ama ben nereden ölüyorum? Augustus Adria tarafından öldürüldük ya. Böyle bir şey olabilir mi? Hoho! Adamı böyle indirilirsen aşağı.